Evet efendim, hoş geldiniz. R T T K ne? Promo geldi. Cuma. Yeni kartlar var. Şeylere bakalım, kartları inceleyeyim hemen. Hızlıca gelen kartları. Şimdi sırayla gidelim abi. Makado. Lig bir. Ekvator. Yok, Kolombiya. Ülkeden biraz sıkıntı. Lig bir kimyası fena değil. Sol bek. Başlangıç kadrosu için oynar mı diye bakıyorum. Shadow atsak buna. Shadow'la hızı fena değil. Defansı fena olmayan bir noktaya geliyor. Playstyle var mı? Bak, blok playstyle'ı önemli. Kedi de var. Bu da fena değil. Bu playstyle'ları biraz daha oyuna alışınca, bunları tecrübe ettikçe daha iyi öğreneceğiz. Ama o şu iki trait'in playstyle'ın iyi olduğunu biliyorum draftlardan. Yani ne kadarmış? on bir K. Quicksell fiyatından satılıyor. Bu arada bu R T T K kartlar geçen sene grup aşamalarında takımı iki galibiyet alırsa artı bir upgrade alıyordu abi. seksen dört oluyordu. Mesela seksen üç olan bir kart seksen dört oluyordu. Muhtemelen bu sene de aynısı olacaktır. Bir yerde okuyamadım ama öyledir diye tahmin ediyorum. Artı gruptan çıkarlarsa bir artı bir daha alıyorlardı diye hatırlıyorum geçen sene yirmi üçte. Öyle olursa Lens'in grubu ne durumda bilmiyorum ama neymiş bakayım. Arsenal var, P S V var. Bunlar gruptan çıkamadı desen, iki galibiyet alırlar mı? Aldılar desen seksen dört olabilecek bir kart. Fena durmuyor başlangıç kadrosu için, ucuz. Geçelim Sildilla yirmi üç K. Fransa, Fransız Bundesliga. Güzel kimyası varmış bak. Sağ bek veya stoper oynayabiliyor. Stoper oynatır mıyız? bir seksen altı boyu var. Oynar. Niye oynamasın? Bu karta Shadow bassak ne olur? Shadow bastık. Ayakta müdahale doksan bire çıkıyor. Fiziği zaten yerinde, seksen üstü hepsi. Hızı da fena olmayan bir noktaya geldi ama stoper için trait yok abi. Bu kart bekte bir tık daha iyi olabilir. Bekte de bir tık yavaş kalır ama. Bilemedim. Yani bilemedim. West Ham'la aynı gruptaymış be abi. yirmi üç K eder mi bilmiyorum. Bunun fiyatı düşer bence. Geçelim Dodo. Bu Dodo sanırım şu anda oyunda çıkmadı. Mini release'de falan gelir diye düşünüyorum. Futbin'de önceden gelmiş. Mini release'de pazar günü falan gelir muhtemelen. Çok iyi kart gibi duruyor. Brezilya kimyası artı Serie A kimyası. Oyun başı için gayet iyi. Sağ bek oynuyor. Abi karta baksana. Güçte biraz düşüklük var. Ankor atsak. Ankor'la doksan beş sprinte çıktı. Defans gayet yeterli oldu bir bek için. Fizik de yeterli oldu. Playstyle'ın ne var? Bak hızlanma playstyle'ı da var. Rapid. Bu kart oynar. Fena durmuyor. Artı bir upgrade alsa seksen beş çok daha iyi olur. Geçelim V F R. V F R üç üç. Neredeyse Quicksell fiyatından gidiyor V F R. Yalnız bak şutu seksen olsa Gullit Gang olacak. Hepsi seksen üstü olacak. Fena durmuyor kart. Feyenoord. Link sıkıntısı var ama bak. Hollanda Ligi ve Hollandalı. Fransız olsa mesela güzel olurdu link olarak. Playstyle'larda güç var. Bu neymiş? Press Proven. Ne olduğunu bilmiyorum bunu. Aerial'ı da tam bilmiyorum. Bunları öğreneceğiz zamanla. Kart fena durmuyor ama. Orta saha oynatsak C M. Pası, short pası seksen yedi fena değilmiş. Shadow atsak buna. Hızı da yeterli oluyor. Fena değil. Başlangıç kadroları için eğer Hollanda Ligi kuruyorsanız oynar mı? Oynar abi. Satılamaz çıkartırsanız koyun kadroya. Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves dört dört.
Portekizli, Portekiz Ligi. Ligi kötü, uyruğu eh işte diyelim. C M veya kanat oynayabiliyormuş. C M oynamaz bu kart. Defansı düşük. Kanatta da pace'i düşük kaldı be abi. Bu neymiş ya? Ne yapsak buna? Bunu kanat oynatacaksanız şey basılabilir buna. Nerede o bizim? Katalist. Katalist bassan, pası yükseltsen, hızı yükseltsen. Bu şekil bir tık oynayabilir abi. Play... Oha bir dakika. Plase trait'i var. Free kick trait'i var. Pas trait'i var. Bak şu müthiş bir trait. Paslar çok isabetli gidiyor. Tiki taka. Bu da tekte atılan pasları güçlendiriyor abi. Bu neymiş abi? Teknik trait'i de var. R bir dribbling. Bayağı bir trait var bu kartta. Yani şu trait'leri gördükten sonra oynar diyorum. Fiyatını da merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Laimer. Laimer de neredeyse Gullit Gang olacak bir kart. Ve bu kart extinct olur abi zaten. Bayern Münih. Hem iki galibiyet alır grubunda hem de gruptan çıkarlar, seksen yedi olur bu kart. Playstyle'larda blok var abi ve plus. Playstyle plus. Bu da e, rakip pas attığı zaman eğer o bölgede bulunuyorsa otomatik olarak bloklamanızı sağlıyor. Çok iyi bir trait. Tam bir altı numara. Pas trait'i de var. Kayma trait'i de var. Güç trait'i de var. Batarya trait'i de var. Dakika seksen beş oldu mesela, bu batarya trait'i oyuncular pasları atarken böyle hafif zorlanırlar. Böyle bir ağır hissettirirler. Bu batarya trait'i bunu ortadan kaldırıyor. Bu herhalde bir tık kaldırıyor. Bu plus olsaydı komple kalkıyor. Çok iyi trait o da. Laimer abi. Shadow atalım buna direkt. Gücü biraz düşükmüş ama agresiflikten kurtarır. Shadow attık. Baksana abi. Defans doksan oldu. Hız doksana dayandı. Çok iyi kart. Kesinlikle oynar. Openda. Vay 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 vay. PlayStation'da Extinct olmuş bile. P C'de iki yüz altmış yedi K. Muhtemelen burada iki yüz elli iki yüz yetmiş K arasıdır. Plase trait'i var. Rapid trait'i var. Çok iyi. Hızlanırken çok iyi abi. Ve en sevdiğimiz Trivela trait'i var kartta. İstatistiğe bakar mısın yalnız ya? Hıza bak abi. Bu neymiş ya? Ben buna ne basarım? Hızıyla oynamam ben bunun. Yükseltmem daha. Dribbling'i artırıp şut art... Marksman. Da Marksman bastın abi. Kart var ya, uçak olur uçak. De seksen altı seksen yedi falan olsa harbi uçak olur. İyi duruyor. Fiyatından da belli zaten. Kalulu. seksen beş Kalulu. Yalnız çok iyi upgrade almış be. Artı altı almış defansa. Artı yedi almış fiziğe. Hiç düşünmedim, buna shadow attım. doksan üç sprint oldu. Defans doksan üstü oldu. Linkleri çok iyi. Serie A artı Fransa. Milan'ın grubu biraz sıkıntı bir gruptu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, Dortmund P S G var. Gruptan çıkar mı bilmiyorum ama iki galibiyet alabilirler. seksen altı olsa bu kart. Blok trait'i var. Kedi trait'i var. Vallahi güzel kart. Muhtemelen oyun içinde de iyi hissettiriyordur bu. iki yüz K denemek lazım. Gayet iyi duruyor. De Paul. Aa, bu da, bu da Gullit Gang abi neredeyse. yetmiş yedi defansı var. Direkt düşünmedim, shadow attım. Acceleration doksan, defans neredeyse doksan. Playstyle, plase trait'i, pas trait'i, uzun pas trait'i ve R bir dribbling trait'i. Fizik zaten yerinde. Arjantin linki artı La Liga linki çok iyi. Atletico'nun grup, Feyenoord, Celtic, Atletico bu gruptan çıkar abi. seksen sekiz olsa bu kart uçak uçak. Gayet iyi duruyor. Mertens. dört dört nasıl upgrade almış? Artı altı almış çoğu istatistiğe. Yalnız kart iyi olmuş lan. seksen yedi olmuş abi kart.
Balansa bak, doksan beş. Pırpır gibi dönüyordur bu kart. Hunter bastım. Yani bu kart Santrfor da oynar. Forvet arkası da oynar bu kart. Forvet arkası oynatacaksanız Engine ne veriyordu bize? Ben forvet arkası oynatacak olsam Engine basarım bu karta. Hızı bir tık yükseltip pası fullerim. Driblingi fullerim. Yani Galatasaray umarım gruptan çıkar. Çıkabileceğini düşünmüyorum ama umarım çıkar. Çıkarsa seksen dokuz oluyor kart. Bu arada yanlış biliyorsam da yeşillendirin. Eğer iki galibiyet alırlarsa grupta artı bir alıyor. Gruptan çıkarlarsa bir artı bir daha alıyor diye biliyorum ben. Yanlış biliyorsam söyleyin abi bana. Geçen sene öyle diye hatırlıyorum çünkü bu kartlar R T T K. Plase trait'i var. Pas trait'i çok iyi. First touch. Trait'leri de iyiymiş Mertens. Gayet iyi duruyor abi. Süper Lig'de falan başlıyorsanız bulunmaz nimet. Diaz. Öf öf öf. bir milyon ne abi? bir milyon ne? Yalnız karta bakar mısın? Bu kartın gold'uyla oynadım. Gayet iyi hissettiriyor. Kart artı üç almış yani. Liverpool'un grup. Gerçi Liverpool her türlü çıkar ya. Avrupa Ligi be abi. seksen dokuz olası olan bir kart. dört dört. Ne basacağız buna? Hawk basılabilir. Güç verir biraz. Hawk bastık. Kart uçak. Pası biraz sıkıntı. Yani sol kanat başlatılıp forvete bile atılır bu kart. Dribbling şeyi var. Playstyle'ı. Çabuk adım playstyle'ı var. Kart iyi. Ama bu parayı eder mi bilmiyorum. Ona emin olamadım. Oyun içinde bir deneyip bir bakmak lazım. Emin olamadım ya. Dzeko. Yalnız Dzeko'nun pace'e bak. Ne olmuş lan böyle? elli dokuzdan yetmiş yediye. Bu nasıl bir upgrade dayı? Oha. Süper Lig kadrosu mu kursak? Bu neymiş lan? Yani Dzeko'ya direkt engine basarım ben ya galiba. Aynen. Agility balance bir tık artsın diyor da yani altmışlarda bayağı cacıkmış Agility balance ama buraya burayı ellemeyip direkt Hunter da atılabilir. Hızı biraz daha yükseltmek için. Bitiricilik fulleniyor zaten. doksan dokuz oluyor. Oyun başında doksan dokuz bitiricilikli bir kartın oluyor abi. on yedi K. Yani playstyle'da plasesi var. R bir driblingi var. Akrobatik. Bu çok kullanılacak bir trait değil ama güzeldir. Keyifli goller izletir. Vallahi upgrade çok iyi. Fener zaten her türlü grubundan çıkar. doksan olsa bu kart makine. Bonucci. yirmi sekiz K Bundesliga İtalyan. Linkleri çok iyi denemez ama fena da değil yani. Herhalde iyi, iyi playstyle'lar. Emin olamadım ama bir stoperde böyle güçlü trait'i olsa, ne bileyim kedi trait'i olsa, jockey trait'i olsa çok daha iyi olurdu. Onların hiçbirinin olmaması kötüymüş. Acceleration çok düşük. Hızlanma bu. Bu da top speed'i, öyle düşünün. Hızlanması yavaş bayağı. Ağır hızlanıyor. Shadow attık. Oynar mı oynar. Niye oynamasın abi? Niye oynamasın yani? Upgrade alırsa çok daha iyi olur. Saka. Abi. R bir dribbling trait'i var. Solak. Bu kartta Trivela trait'i yok ama Trivela da atıyor. Ne basacağız buna? Ben bunu kanat oynatacağım için buna bir engine atarım abi. Kadromda olsa. Baksana abi, balans doksan sekiz oluyor. Pası yükseltiyoruz. Kart güzel olmuş be. Vallahi güzel olmuş be.
Arsenal gruptan da çıkabilir. doksan bir olduğunu düşünsene. Çok çok iyi. Bruno Fernandes. Serhan Yeni Aras. dört üç. Abi bak şu karta pace'ini yetmiş altı değil de seksen beş olduğunu düşün bunun. Size net söylüyorum beş ay sonranın kartı falan yani. Karta bakar mısın? Pasa bakar mısın? Full. Shadow'u koydun. Vallahi de billahi de fena, fena oynar. Bak Playstyle Plus. Pas trait'i var. Trivela'sı var. Abi bu kart harbi çok keyiflidir ya. Zayıf ayağı biraz sıkıntı da o da şundan kurtarır, anladın mı? Şu olay kurtarır yani. Çok iyi kart olmuş. Yattı iyi yani. Osimhen. Osimhen'e bakar mısın? doksan rating. Serie A Napoli. Ne be abi? Bas engine'i. Nerede o engine'im? Çok iyi be. Vallahi bu da çok iyi kart olmuş. Yorumlamaya bile girişmiyorum yani. Makine ve Erling Haaland. <clears throat> Sesim gitti bak. Sesim gitti yani. Öyle bir kart ki sesim gitti. Ne yapacağız bu, bu elemanı nasıl durduracağız? Karşıma gelse ne yapacağım mesela? Lengthy'ler bu sene çok güçlü gözükmediler gözüme. Draftta onlarca oyuncuyla oynadık. Engine attım direkt, düşünmedim. Bu kartı ne yapacağız? Vallahi şu ki hasta kaldık. Kral Mbappe yok, Mbappe. Mbappe'yi de oğlum yani ilk promodan getirmezler Mbappe'yi ya. İlk promodan getirilmez yani. Mbappe zaten oyunun en kırık kartlarından. Her sene böyle oluyor FIFA yirmi ikiden beri. Bir de üstüne ilk haftadan promo getirmezler yani. Kartlar iyi olmuş. Valla güzel promo. Guimareş yapılır mı, çok pahalı. Hemen bakalım dayı. Guimareş'i niye görmedim yeni kartlarda? Guimareş, Newcastle. Newcastle'ın grubu ne alemde Newcastle'ın? Pas trait'i var, güzel. Baskıya dayanıklı. Trivela. Milan Dortmund P S G mi? Çıkamaz gibi aynen. İki galibiyet alır mı peki? İki galibiyet çıkar mı oradan? Çıkmaz mı be? Çıkmaz gibi ya. Zor. Bu kart böyle kalır. Sıkıntı. Kaç K? Bu ne lan? Futbin kaç K gösteriyor bakayım? iki yüz K diyor be abi. Ben, ben yapmazdım ya. Açık konuşayım, ben yapmazdım yani. O zaman, o zaman bu ne? Bir dakika, mağazada paket var. Ha aynen, dün yayından sonra bir görev almıştım. Premium altın paketi. Kim bu? Donnarumma gelseydi keşke, biz bizimkini satardık satılabilir. Şey var mı ön izleme? Gel bakayım. Ön izlemeden Fransa, stoper Varane. P S G Kimpembe. Kimpembe de Lucas deme ya. Ah be abi. Lucas ne kadar? Daha F P harcamayacağım bu arada. Bu F P'lerin tamamıyla draft atacağız. Bol bol. bir buçuk K değmez. O zaman bak şimdi ne geliyor bak. Bak şimdi bak. Burada bir seksen çarpı iki var. Bir, bu bir gelsin. Bak şimdi bak. Burada mıydı? Yok. Bak. Champions ustalığından bir kere şu geliyor. seksen iki artı. Sen bir gel. Ama asıl ne geliyor? Draft ustalığı da varmış. Premium altın oyuncu gel. Asıl ne geliyor? Nadir mega paket. Gel. Dur. Daha bitmedi. Asıl ne geliyor? Jumbo nadir oyuncu paketi. Ya ya paketlere bak. Başka var mı? Yeter. Altyapıdan yaptık mı bir şeyler? Yok. İkon geldi diyorsun ha. Kessler ablam gelsin, aynen kadroya koyalım. Onu sattık. Satılamazı koyalım kadroya.
Hollanda. Stoper Van Dijk. Deli. İyidir. Yüksek rating. Walkout'la başladık. Çok iyi. Walkout'la başlamamız çok çok iyi. Şu Garnacho artık saçını değiştirsin be abi. Bu ne ya? Bu ne abi ya? Gencecik adamsın. Bak biraz kendine ya. Abi şunlara bak, şunlara bak. Ne, ne gelecek acaba bunlardan bize? seksen çarpı iki gel. Belçika. Kaleci Courtois. Castells. Gelsin bakalım seksen iki artı. Buradan Van Dijk çektik işte bak. Portekiz. Sol kanat. Kim bu? Bruma. Yok. Gonçalves. Geliyor. Baba paketler geliyor. Öncelikle Nadir Mega'dan başlıyoruz. Ver bakayım promo kartımı bana. Ne bu ya? İspanya ne ya? Kime attın be abi? Kimsin sen ya? Dani Olmo ne ya? Fena acıcık attı, fena. Neyse kötü şansı burada attık diyelim. Burada attık diyelim. Bak şimdi ne geliyor Jumbo Nadir'den. Değişik yandı, değişik yandı. Bir şeyler yandı. Newcastle. Kim geldi? Ya Team of the Week ne abi? Değişik yandı diyoruz be abi. Gerçi walkout'tur. Arkası var mı? Gerçi duble walkout geliyor arkası sonucu. Bu ne abi? seksen iki ne ya? Çok kötü. Harbi çok kötü. Kadroyu soran vardı. Kadro... Kadromuzdan memnunuz makine. Ki orta sahada çok boşluk vermiyor mu? Yo, alıştık ya. Llorente çok iyi kesici. Harbiden buna geride kal veriyorum, çok iyi.